Gerçekten yaşım o zamanlar on iki falandı. Hepimizin on iki falandı abi. Öyle de kaldık. Biz yaşı on iki kalan adamlarız. Eski koltuğu değiştirdiği zamanı hatırlıyorum. Aga be. Dönecek oğlum, dönecek lan, hakikaten ölü gibi konuşmayın amına koyayım ya. Tamam bu bir meme de. Yani bazen hakikaten öyle konuşuyorsunuz, üzülüyorum lan. Ses mi gitti? Yok yok, ses var, ses var. Ölmedi mi? Kim dönecek? Ben de hatırlayamıyorum. Biri dönecek bizim için ama. Aa dur, bir, bir mesaj geldi, okumak istiyorum. Abi yaklaşık üç yıldan sonra bir kızdan sanırım hoşlanıyorum. Ancak bu kızın yaklaşık iki senedir sevgilisi olmuyormuş. Ve bugün olmuyormuş derken tercihen mi yoksa olduramıyor mu? Bugün buluşmaya gittiğimde bu konuları konuşurken sevgili işlerine kafa yormadığını söyledi ama ben sanırım harbi hoşlanıyorum. Kızla da konuşuyoruz. Bayağı bir öneri ver ya, üniversiteliyiz. Abi kendin ol. Bu kadar. Vallahi kendin ol yani. Kendin ol aga, her zaman kendin ol. Öneriye, tavsiye, taktiğe hiçbir sike ihtiyacın yok kanka. Kendin ol. Olacağı varsa da olur abi. O kız benim. Aleykümselam yeni gelen agalar. Zek, iyi akşamlar aga. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Agalar şimdi şunu soracağım sizlere. Bugün elimizde bir video var mı? Klasik beklediğimiz, e, aranan videolardan biri var mı? Bir yüz bitlik bir videomuz geldi. G T A trailer gelmiş.
Go.
You love me.
Dude, are you five?
Yeah, five inches deep in your mom.
Wow, anne ne diyor? yirmi santim yarrağı soktum diyor. Küçücük çocuk. Vay be, ulan helal olsun. G T A f- trailer'da Trilogy Remastered mı? Trilogy'nin trailer'ı mı? Remastered trailer. Hog. O dislike yemiş lan bayağı, siktir.
Hello?
Wow, remastered. Yani abi buna mı hype'ladınız amına koyayım? Biz bunları R T X modlarla yapıyoruz zaten. Vallahi üzüldüm lan. Yani şöyle üzüldüm. Bu bence trilojiyi böyle remasterlayıp e, üçünü bir pakete sığdırıp satmamaları gerekiyordu. Bence e, yeni bir G T A oyunuyla ekstra bir paket olarak satılmalıydı. O zaman öyle olurdu gibime geliyor abi. Bu yani
Bad thing. Shut up, Carl.
bunu modlayabiliyorsunuz abi çünkü böyle böyle modlayınca bu oluyor yani. Hatta
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur.
ne, Erdoğan mı bu?
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ananı siki. <gasps>
Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini
Bra. Oğlum yine Filiz'den random flood zannettim. Atatürk sözü atmayı yasaklıyorum abi. Çok e, trollenmeye müsait ve böyle amcık gibi kalıveriyorum bir anda ya. Has siktir ya. Bro anı amına koyayım. Ulan bunu niye dedim ikinci kez? Oh. Tamam şimdi kendimi birazcık şeye çekmem lazım. Sıfıra almam lazım abi. Bu arada bir dakika, İrem nerede? İrem nerede? Hayatım! Gelsene, neredesin? Şimdi arkadaşlar e, Filiz'le genelde boş muhabbet çevirdiği için insanlar ve... Telefonum sende mi? Tamam okey. Bulamayınca panik oldum kardeşim. Kato mu geldi? Uyuyor mu? Öp o zaman. Oh. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar. Ya mevzu bu işte oldu ya. Bir gaf niye açıklıyorum amına koyayım ya. Bir daha yapmayız olur bize. Bir şey de yasak değil. İstediğinizi atın abi. Yasak ne amına koyayım. Aynı olay. Tabii ya, estetik oldu abi. Aga bu tarz videoları da bayağıdır izlemiyoruz. Bunlara da bir ara düşelim ha. Kadın da farkında bu arada Allah'tan ha. Kaan Paşa üç liralık bir linki var arkadaşlar. Onu açıyorum hemen. Agalar uyandı abi. Okey. Bunları izleyen var mı amık? Kaç kanka, seni sikecekler şu anda. Bunu yazarak yok oldun abi. Ustam G T A Remastered'la taşak geçmek için atmıştım o videoyu. Araya Atatürk disk girdi, konteks kaydı. Taşak geçtik zaten ya. Ben de izledim Jojo bu arada. Güzel Jojo lan. Bir, bir sezon falan izledim. Güzeldi yani. Keyzuen eyvallah kuşum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Anadolu İrfanı. Abi ağır tezek bu gecede San A altı T L kazandırdım. Sen de bana kumarda kazandır. Al lini ağır tezek. Kanka gerçekten mi Anadolu İrfanısın ya? Buna inanmaya başladım. Bu video ne ya?
Eşya tepkisi bölümümüze.
Yemek bölümümüze hoş geldiniz.
Dur şimdi.
Burak aç geldim. Beni nasıl çekime çağırıyor biliyor musunuz? Yemek bölümlerine koydum seni falan diyor. Ben de buraya sevinçle mutlulukla geliyorum.
Abi.
Eğer bak aç geldim.
Yine kendimizi fakir hissedeceğiz.
Oho, ben her gün öyle hissediyorum abi.
Ya Buracığım sen...
Yes.
Onun en sevdiği yemeği getireceğim.
Köpek mi yiyorlar?
Sahip Forbes zenginler sıralamasında. Evet kimseler Loki'cim.
Açıyorum.
Taco.
Güzel.
Ne yiyor lan zenginler?
Beklemiyordum.
Bunu beklemiyordum.
Merak ettim chat. Zenginler ne yiyor onu merak ettim amına koyayım.
Ma Mark'cığım kardeşim sen yok musun sen?
Evet, kendisinin <laughs> en sevdiği yemek takoymuş abi.
<laughs> Güzel.
Şöyle ki Mark Zuckerberg
Oo vallahi çok orijinal bir... Kesinlikle hiç denemedikleri bir şey deniyorlardır şu an.
olduktan sonra takoyu kanka ne yapacağız?
Bir tek daha.
İade mi edeceğiz?
Oo sushi. Lan biz o kadar mı kötü haldeyiz? Hassiktir. Zenginler ne yiyor diye taco ve sushi mi? Ananı sikeyim, vah vah vah, geldiğimiz hale bak. Abo, hemen bir şeyler değişmeli bu memlekette. Hemen ne yanlış gidiyorsa hemen düzeltilmeli abi. Böyle bir şey olamaz. Bu hale gelemez abi.
Ya niye bu kadar bak?
Ya oğlum
Sushi otuz lira mı? Ben en son ne zaman yedim sushi'yi? Bir üç dört ay oldu mu? Sushi yiyeli herhalde bir üç dört ay oldu. Ben sushi bayağıdır yemiyorum. Arada İrem yiyor.
oyalıyorum seni. <laughs> Açılmıyor çünkü kıracağım şimdi.
Ha ben oğlum söylesene ya, ne olacak, canlı yayında mıyız?
<laughs>
Sushi'yi şöyle alıyoruz. Tek hamle. Isırmak yok. Isırmak yok çünkü ısırınca paramparça oluyor. Batırıyoruz.
Hı.
Ve
Ve hayvan gibi <laughs> yiyoruz. Isırarak gömülmüyor mu? Tek hamle mi? Sushi'nin olayı o mudur yani?
Tek hamledir yani.
Bak.
Hmm.
İlla yiyeceğiz değil mi ya? Midem bulansın istiyorsun illa. Neyse bu kadar ağlamayalım ya.
Hmm.
Aga ne izliyoruz la hakikaten?
Limonlu kemik suyu içmeden güne başlamazmış. Bu yılda kendi servetini yaratan en genç milyarder olmuş. Oldukça sağlıklı bir şekilde beslenen Kylie Jenner sabahları limonlu kemik suyu içmeden güne başlamazmış.
Ben inanmıyorum buna asla.
Niye?
O tayfanın sağlıklı beslendiğine inanmıyorum.
E nasıl o zaman kadın o kadar fit?
Sedatsa benim canım çok sıkkın, bu statüsümde yaşamıma son vereceğim bir de konuyla ilgili şiirim var. Şimdi ölüm beni kucaklıyor, son valsi onunla yapacağım. Şimdi ölüm beni dudaklarımdan öpüyor, umarım ölüm erkek değildir.
Uh.
Injections.
Akşam yemeklerin vazgeçilmesi ise sushi'ymiş abi. Ayrıca sınırsız sayıda da nar tüketiyormuş abi. Evine sokmadığı tek şey de fındıkmış çünkü kızı Stormi'nin fındığa alerjisi varmış efendim. O yüzden hiçbir şekilde fındık yiyemiyormuş. Yaren ayısı şu anda <laughs> neler yaptı belli değil.
Hmm.
Ne istiyor?
Hmm.
Abi sushi yediler chat.
On üzerinden Burak bu favori yemeğe kaç
Yani kö- bu Reis'in mi favori yemeği?
puan veriyoruz? Afiyet olsun.
yedi.
Kaç?
Okey, puanlar sikimde değil. Bill Gates ne yiyormuş abi?
Ya nereden biliyorsun?
Doğru biliyor.
Ya nerede doğru biliyor?
Abi dedi insanlar öldü.
Canım benim ya. En sevdiğim adam. Hep demişimdir.
Hamburger.
Yes! Da koyup yiyeceğim.
Ve en sevdiğin yemek cheeseburger.
Ben katılıyorum. Benim de öyle çünkü.
Bill Gates'in en sevdiği yemek cheeseburgermiş abi. Bu adam kim bilmiyorum.
Oo.
Ya ben ne yapayım? Bunlar güzel yedi kardeş. Ben bunun neyini tepkisini umursayayım ki yani? Fatih Terim mi bu adam? Bu f- ne demek Fatih Terim? Chat, ne diyorsunuz amına koyayım? Bu nasıl Fatih Terim? <laughs> Kim oğlum bu? Ben tanımıyorum.
Objektif bakamıyorum.
Dedi.
Hadise.
Ama <laughs> Amancio Ortega.
Futbolcu mu?
Ortega.
Amokachi miydi o?
Hayır hayır. Amancio Ortega.
Ne yapar bu adam?
Ortega hayat bilgisindeki Ortega mı?
Inditex Tekstil kuru
Ortega hayat bilgisindeki Ortega mı?
Inditex Tekstil kurucusu kendisi.
Zara Mara hepsi.
Aynen öyle. Kendisinin abi yetmiş yedi milyar dolarlık bir serveti bulunuyor. Forbes dergisinde en zenginler sıralamasında on birinci sıradaymış.
Kaç milyondu varlığı?
Kaç milyon mu?
Kaç
Abi didn't read lol ya. Ama hangi merak et hangi yemekleri e, yediklerini merak ettim. Ananı sikim, Ali şehit mi oldu?